T Y T Kimya, kimya bilimi ile ilgili olan sınav tadında bir soruyla sizlerle beraberiz. Hemen şöyle sorumuzu irdeleyelim. Sorumuzda bize bazı elementlerle oluşan yaygın adları verilen bazı bileşikler tanımlanmış sevgili arkadaşlarım. Şimdi Ö S Y M'nin sevdiği kalıplardan bir tanesi, ne yapacağız? Temelde bilmemiz gereken yaklaşık on on beş tane bileşiğimiz yaygın adı ve sistematik adı ilişkisi var. Bunun üzerine kurgulanmış bir soruyla karşı karşıyayız. Hemen bakıyoruz. İlk bileşiğimiz kim? Kezzap. Kimdir kezzabımız? Yani nitrik asitimiz, yani H N O üç yapısına sahip olan bileşiğimizdir. Devam ettim. Hemen Zaçya beni karşıladı. Kimdir? H iki S O dört yani sülfürik asidimiz bizi karşılıyormuş. Hemen üçüncü olarak tuz ruhu bileşiği bizi karşıladı. H C L formülünü aldım. Son olarak da bir tuz bize tanımlanmış. Nişadır tuzu, sistematik adıyla amonyum klorür tuzu sevgili arkadaşlarım. Hemen şöyle formülünü de aldım. Amonyum klorür şeklinde. Bu maddelerin hiçbirinin yapısında bulunmayan elementi aramamızı istiyor. Şöyle baktığımızda hemen klor var mı? Amonyum klorun içinde klorumuz varmış, kaldırdık. Azot dedi. Hemen şöyle azotların her iki bileşikte de olduğunu gördüm, kaldırdım. Kalsiyuma baktığımızda herhangi bir tanesinin içinde olmadığını görüyorum. Cevabımı işaretledim. Kükürt ve hidrojene baktığımızda da bakınız H iki S O dörtte ve yine hidrojende özellikle H N O üç, H C L bunların yapısında mevcut oluyor sevgili arkadaşlar. Özellikle bu noktaya dikkat etmenize fayda var. Yaygın bileşikler ve sistematik adlarını iyi tanıyalım diyelim ve bu soruyu burada noktalamış olalım.